Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun sayın takipçilerimiz. Bugün sizlerle Kavramların Dili programımızda haram kavramı üzerinde duracağız inşallah. Dini bir kavram olarak haram, kesin bir delille açık bir şekilde yapılması yasaklanan fiildir. Haramlar li'aynihi ve li gayrihi olmak üzere ikiye ayrılır. Kendisinde bulunan kötülük sebebiyle baştan itibaren haram kılınan fiillere li'aynihi haram denir. Bunlar zina yapmak, adam öldürmek, hırsızlık yapmak bu tür harama örnek olarak verilebilir. Aslında haram olmamakla birlikte başka bir şeyden dolayı haram kılınan fiiller de ligayrihi haramdır. Bayram günü oruç tutmak, cuma vaktinde alışveriş yapmak, avret mahallinin açılması da bu tür yasaklardandır. Haramı işleme ve harama ulaşma konusunda iyi niyet, dolaylı yollar ve vasıtalar da haramı helal kılmaz. Allah'a emanet olun.